Efendim merhabalar. Bugün hepimizin hayatında büyük bir öneme sahip olan kahveyi konuşacağız. Kahve bir fincan sıvıdan ibaret değildir. İşte Türkiye'de kahve sektörünün önemli isimlerinden biri Sem Çeviköz bugün konuğumuz. Merhabalar, nasılsınız?
İyi günler, teşekkür ederim. Çok iyiyim, sağ olun siz.
Çok sağ olun. Şimdi e, kahvelerin e, zaman içerisinde değişime uğradığını ve bugün üçüncü nesil olarak tanımlanan kahvenin Türkiye'de ön plana çıkmasını sağlayan bir isimsiniz ve sizin hikayeniz Avustralya'ya kadar uzanıyor. Avustralya'da başlayan bir kahve hikayesi. Çok kısa o hikayeden başlayalım programımıza. Buyurun.
Tabii tabii, ee, çok teşekkür ederim ilk önce. Ee, Ben yedi sekiz yaşındayken altmış dokuz yetmişlerde Avustralya'ya taşındık anne baba abimle beraber. Benim kahveyle aşk hikayem bin dokuz yüz seksen ikide başladı Sydney'de. O da bir kafe almak aldım ve orada hiçbir şey bilmeden sevdiğim bir şey olduğu için dedim ben bunu öğrenirim. Ve öyle başladı. seksen ikiden beri kahve sektörünün içindeyim ve tutkuyla yaptığım bir şey.
Ve, ve Avustralya kahvenin e, en yaygın olduğu, üretildiği ülkelerden biri değil mi?
Evet abi, onlardan bir tanesi. Dünyada son yedi sekiz senedir birinci gelen ülkelerden bir tanesi kahve sektör üstünde. Hem kavurma olsun hem baristalarımız olsun hem de çiftliklerimiz de çok güzel kahve çiftlikleri de var Kuzey Avustralya'da.
Hı hı.
Orada başladı, evet.
Ne kadar sürdü oradaki hikaye? E, e, yani e, Sem Çeviköz'ün Avustralya'da başlayan bu kahve hikayesi?
Abi vallahi seksen ikide başladı. Ee, iki bin iki bin yılında bir şirket açtım, kahve şirketi. Fabrika olarak kavurma üstüne, eğitim üstüne. iki bin sekize kadar filan benimdi şirket. Şu anda hala devam ediyor Avustralya'da. Benim ortağım devam ediyor oradaki. Ben iki bin on üçte geldim Türkiye'ye.
iki bin on üçte Türkiye'ye geldiğinizde Türkçe bilmiyordunuz.
Valla vardı da yüzde on yirmi diyebiliriz yani.
yüzde on ama şu anda yani bayağı bir gelişmiş bir Türkçe ve Avustralya'da başlayan hikaye İstanbul'da devam ediyor şu anda değil mi?
Evet. Evet, evet.
Evet.
Daha çok daha büyük devam ediyor hatta.
Çok daha büyük devam ediyor. Şimdi kahve, e, o açılışta söyledim ya, bizim Türk kahvesi birinci nesil kahve ve işte bir, bir fincanlık bir sıvıdan ibaret ama şimdi gelişti e, ve ikinci nesil, üçüncü nesil.
Evet.
Kahvedeki bu gelişme hikayesini dinleyebilir miyiz? Nasıl bir aşama kat etti?
Tabii tabii. Ee, valla Türk kahvesi bildiğimiz gibi e, dünyaya zaten kahveyi tanıtan e, Türkler. E, Yani Türk kahvesiyle beraber. Ona birinci nesil diyoruz. İkinci nesil de bin dokuz yüz ortasında, kırklarda filan İtalya'da makineler üstünde basınçlı, hatta e, hidrolikle başlayan makineler. Ondan sonra düzeltilip e, ikinci nesil dediğimiz espresso bazlı kahvelerimizle e, kafe latte'ler, cappuccino'lar, e, mochalar, americano'lar gibi kahvelerle başladı. Üçüncü nesil dediğimizde bir on on beş sene evvel e, demleme.
Yok, üçüncü nesle geçmeyelim. Nesle geçmeyelim. E, ikinci nesil kahve, bu espressonun çeşitleri. Bunlar hem sıcak olabiliyor hem soğuk olabiliyor, değil mi?
Tabii.
E,
Tabii tabii tabii. İki, iki türlü içebiliyoruz hepsini.
evet. E, örneğin e, bir e, bu tür bir yere girdiğinizde karşınızda böyle bir büyük bir tablo görüyorsunuz ve kafanız karışıyor.
Evet.
Yani böyle yüzlerce isim.
Evet.
Şimdi sizinle yaptığımız on görüşmede bende doksan yedi çeşit kahve var dediniz, değil mi?
Evet, maalesef e, öyle. <laughs>
Maalesef öyle. Peki ikinci nesil kahve, espressonun çeşitleri, bunlar makine kahve dediğimiz tür ve e, üçüncü nesil.
Evet.
Üçüncü nesil kahve nedir? Yani sizin Türkiye'de yaygınlaştırdığınız.
Üçüncü nesil dediğimiz kahveler, üçüncü nesil demleme e, kahveleridir. Yani makineden değil de espresso makinesinden değil, e, filtre makinaları da değil, elle demleme, yani bu V altmış dediğimiz, Chemex dediğimiz, e, sifon dediğimiz, e, French press demiyoruz ama American press diye bir şey çıktı. E, Aeropress var. Bunlar hep veya soğuk demleme, cold brew dediğimiz, bunların hepsi üçüncü nesile giriyor. Ve artık filtre makinalarında e, e, demleme yaptığımız kahveler eski metot olduğu için ve uzun zaman makinede durduğu için tatlarını değiştiren bir şeydir. Kahve zaten yapıldığı an tüketilmesi lazım. Bir filtre makinesinde bir saat oturduğu zaman bunların tadı değiştiği yüzünden üçüncü nesile, e, üçüncü nesil başladı dünyada. O da dediğim gibi bir on on beş sene evvel başladı Avustralya'da. E, demleme sistemi, elle demlediğimiz taze e, kahvelerimizi aynı anda öğütüp e, taze taze demlediğimiz kahvelere üçüncü nesil diyoruz burada.
Evet. Ve bunu e, e, Avustralya'dan döndükten sonra işte başta İstanbul olmak üzere şu anda da sizin e, e, kahve mekanlarınız var. Bunu e, ön plana taşıyan bir isimsiniz. Hatta üçüncü neslin sanki hani böyle bir ekran yüzü gibi bir durumunuz var. Peki bu kahvedeki gelişim e, neye göre böyle bu hale geldi?
Evet.
Yani bizim Türk kahvesinden ikinci nesil, üçüncü nesil. Yani günümüzün koşulları ya da insanların hani o doymak bilmeyen e, tat duyguları. Yani nedir mesela bunda etkili olan?
Valla onu tam tam ne diyeceğimi bilmiyorum ama şimdi kahve e, çok büyük bir ticaret zaten dünyada. Ona birazdan gireceğiz zaten de. E, insanların rahatlıkla oturup bir yerde e, arkadaşlarıyla sohbet edip, güzel bir kahve içip, e, relax yani rahat bir atmosferin içinde e, vakit geçirmeleri e, Türkiye'deki kahve sektörünü çok çok daha büyüttü. Ve e, o kadar çok çeşit kahveler e, çıkardığımız için insanların, herkesin damak tadına uyacak bir kahve çıkartıyor. Onun için benim dükkanda doksan yedi tane e, kahveler var. Çünkü müşterilerimizin damak tadını anladıktan sonra, ne istediklerini bildikten sonra onlara göre bir kahve çıkartıyoruz. Ve sırf biz değil bunu yapan, yani e, çoğu kafeler bunu yapıyor artık. Onun için kahveler e, yükseldi ve ya rahat bir atmosferde oturmak gibi, yani barlarda değil, akşamları kafelerde oturup yemeğini de yiyebiliyorsun, kahveni içebiliyorsun, tatlını yiyebiliyorsun, tatlıyla kahveleri birleştirebiliyoruz.
Peki kahve e, yaş gruplarına göre e, e, mesela damak lezzeti değişiyor mu?
Ee, evet.
Yani yirmi, mesela yirmi yirmi beş otuz yaş grubuyla kırk elli yaş grubunun ve altmış yetmiş yaş grubunun tercihleri mesela hangi tür kahvelerde yoğunlaşıyor?
Abi değişiyor. Ben yedi sekiz sene, sekiz sene oldu benim buraya geleli ve yedi senedir dükkanlarım var, kafelerim var ve fabrikada var. Ve görüyoruz yani insanlar bir sene sütlü kahve içen birisi birden filtre kahve içmeye başlıyor. Değişik şeyler denemek istiyorlar. Ya bunları daha çok biz gençlerde görüyoruz. Yani gençler her şeye açık denemeye. Ama bir yaştan sonra artık damak tadı alışmış. Mesela ben siyah kahve içerim, ben sütlü kahve içemem. Ama on sene evvel sütlü kahveler içiyordum. Yani insanların damak tadı da, kahveler nasıl evolve oluyor ve değişiyor dünyada, İnsanların damak tadı da ona göre değişiyor. Onun için bir yaş söylemek biraz zor olabilir ama yani benim yaşımda olanlar, ben de yaş aldı gidiyor maşallah. Benim <laughs> yaşımda olanlar daha çok siyah kahveleri. Çünkü süt de içmiyor çoğu insan. Laktoz yüzünden, lactose tolerant, ben de öyleyim. Onun için evet bizim yaşım, benim yaşımdaki diyelim, daha çok siyah kahveleri ve alışmış oldukları, bildikleri kahveleri tercih ediyorlar.
Yani siyah kahve e, e, kafein oranı en yüksek olan kahve değil mi?
Öyle aslında öyle değil. Şimdi e, filtre kahveler mesela o kadar fazla değildir. E, espresso kahveler olabilir ama çekirdeğine bağlı tabii burada. Bazı çekirdeklerin daha fazla kafeini vardır. Bazınkinde daha az kafein vardır.
Peki en fazla kafeini, en fazla kafeini yani hani böyle bir dikişte vuran kahve mesela hangi hangi ülkenin kahvesi?
Ama mesela İtalya'da içtiğiniz Robusta kahveler, espresso olanlar, onların içinde e, yüksek kafeinli olan e, çekirdek tüyünden var. Onun için onlarınki biraz daha, yani espresso içtiğin zaman zaten insanın kafasında ya espresso içeyim ki enerji versin bana. Ama mesela bizim sporcu çocuklarımız, sporcu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz daha çok e, filtre kahveler veya cold brew dediğimiz soğuk demleme kahvelerini tercih ediyor spordan evvel ki veya öğrencilerimiz e, daha uyanık tutsun veya daha enerji versin. Ama bazı filtre kahvelerimiz var, kafeini çok düşüktür mesela. Ama tabii sütlü kahve içtiğimiz zaman süt içine girdiği için kafeini de düşürür. E, kahve oranı daha az oluyor içinde. E, ama yani kafein istiyorsanız, e, bir umf yapsın istiyorsanız espresso kahveler veya soğuk demleme kahvelerini tercih edin.
Yani bu hani sütlü kahve biraz şeye benziyor mu? Hani silah çıktı, mertlik bozuldu. Ee, hani işin, işin tadını kaçırdı.
<laughs>
Sütlü kahve biraz öyle mi? Ne diyorsunuz?
Valla ona, ona, ona öyle cevap vermeyeceğim çünkü benim için kahve içen e, değerli birisidir. Kahve içsin, nasıl içerse içsin çünkü abi herkesin damak tadı değişik.
Evet.
E, bazı insanlar mesela siyah kahveyi içemez ama sütlü kahve içerler. Bana çok şey soruluyor. Ya ben kahveme şeker koyacağım, süt koyacağım, bana kızacak mısın? Yo, damak tadınız öyle alışmış, öyle seviyorsunuz. E, kahve yine tüketiyorsunuz, için. E, ama nasıl isterseniz için.
Peki e, şimdi hani söyledim ya, e, mesela bir kahve dükkanına girdiniz ve siz bu alemi bilmiyorsunuz. Girdiniz ve karşınızda böyle bir sürü isim.
Evet.
Hani insan biraz böyle ürküyor. Şimdi o ürkenlere ve bu kültürü bilmeyenlere nereden nasıl başlamalı sorusuyla e, devam edelim. Nasıl başlasınlar? Yani hayatında sadece Türk kahvesi içmiş mesela. Başka bir kahve kültürü yok. Sizin oraya girdi. E, bu düzene, bu şeye, damak tadına alışacak. Nasıl önerirsiniz?
Valla bizim ilk yaptığımız şey böyle e, kahveye alışmamış birisi veya sadece Türk kahvesi içen e, çok müşterilerimiz oluyor, misafirlerimiz çok oluyor öyle. Bizim yapmak istediklerimiz onlara, ya Türk kahvesi içiyorsunuz, tamam bir damak tadınız var kahve üstünde. Nasıl bir damak, yani nasıl bir e, şey bekliyorsunuz, kahve bekliyorsunuz? Ona göre bir kahve yapalım. Yani sütlü mü seversiniz, sade mi denemek isterseniz, espressolar çok sert olabilir size. Ona göre bir filtre demleyelim ya da bir latte yapalım. Ee, yani yumuşak kahvelerden başlatmayı tercih ediyoruz ee, öyle misafirlerimize ki birden korkutmayalım ve damak tatlarını bozmayalım onların ki şey demesinler, aa, yani kahveler iyi değil, kahve sevmiyorum, çok sert oluyor, acılığı var. Evet, kahvenin içinde biraz acılık, kahve acılığı olması şarttır.
Evet.
Ama biz e, soft, e, yumuşak olan kahvelerimizle başlatıyoruz ve devamlı e, damak tatlarını uygun kahveler seçmeye yardım ediyoruz. Bizim baristalarımız, garsonlarımızın hepsi tecrübeli bu tarafından.
Anladım.
Onun için müşterilerimizi yalnız bırakmıyoruz bu taraflarda.
Hı hı. Anladım. Peki e, en çok değer verdiğiniz kahve türü, e, e, çekirdeği hangi ülkelerden geliyor?
Valla herkesin damak tadı değişik olduğu için buna tek bir cevap vermek çok zordur. Mesela ben Guatemala'nın kahvelerini çok severim. Guatemala veya Panama kahvelerini çok severim. Afrika kahveleri dem benim için meyvemsi tatları vardır.
Bir dakika.
Ben daha çok
Guatemala ve Panama kahveleri sert kahveler mi? Sert.
aslında değil. Panama mesela Panama'nın kahveleri çok gövdeli kahvelerdir. Ee, biraz çikolata, dark, bitter çikolata tonları vardır.
Ha.
Ee, meyvemsi değil, daha çok çiçekimsi veya topraklı tatlar çıkartabilirler Güney Amerikalı kahveleri. Ya da Endonezya kahvelerini tercih ederim. Ee, mesela Endonezya'dan Blue Batak, Sumatra'nın kahvesi baharatlı bir kahvedir. Benim damak tadıma uygun. Ama şey diyemeyiz mesela en iyi kahve buranın kahvesi diye bir şey söyleyemeyiz. Benim tercihim Guatemala.
Evet.
Ee, dünyanın en pahalı kahvesi dediğimiz zaman Endonezya'dan çıkan Kopi Luwak çıkar. O en pahalı kahve. Çünkü kedinin, civet kedisinin yediği, yediği e, meyve olarak ve çekirdek olarak dışkısından çıkan, toplanan kahveler en pahalı kahve dünyada. Ama e, <laughs> yani herkes onun
Çok ilginç. Çok ilginç.
çok değişik kahveler. Ben dolaştım, Endonezyaları dolaştım, e, civet kedilerini gördüm. E, çok değişik bir metot bu. Ama dünyanın en pahalı kahvesi. Ama şimdi onu bugün deneseniz demezsin ki ya bu kahve değer beş bin T L kilosu. Çünkü neredeyse beş bin T L kiloları bunlar.
Yani e, bir daha e, soruyorum. Kedinin dışkısından çıkan çekirdek, e, bu kahvenin çekirdeği bu öğütülüyor, öyle mi?
Evet. Evet. Kurutuluyor, kavruluyor.
Unutuluyor.
Ondan sonra öğütüp içiyoruz.
Efendim afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol abi.
Peki, peki şimdi siz yıllardan bu yana e, hem sektörün içerisinde olan hem de kahveyi seven bir isimsiniz. Ben sizin günde ne kadar kahve içtiğinizi önceden öğrendim ama bizi izleyenlere söyleyelim.
Sağ ol. <laughs>
E, Sam Çeviköz ne kadar kahve içiyor günde?
Abi ben kestim aslında. Biraz indirdim e, tüketimi e, günlük. Ama yani on beşten otuz arası diyebiliriz rahatlıkla.
on beşten otuz. E, on beş minimum.
Ya on beş minimum olarak diyelim.
Hadi gel şunu bir orta ayar yapalım. Mesela yirmi beş diyelim. yirmi beş diyelim.
Diyelim. Evet.
Peki bu mesela yirmi beş kahve içtiğinizde bu bünyeyi bozmuyor mu? Yani bir böyle çarpıntı falan. Hani ne oluyor mesela? Bir şey olmuyor galiba, öyle mi?
Bana olmuyor vallahi ama herkese bunu tavsiye etmem. Ee, Benim çok tanıdıklarım burada, ilk tanıştıklarımda beş altı sene evvel bir tane kahve içenler şu anda günde yedi sekiz kahve içebiliyor. Ama e, ben mesela bu sabahleyin size söyleyeyim. Sabahleyin saat beşte uyandım. Biraz işlerim vardı bilgisayarda, onları yaptım. Ondan sonra dört tane Türk kahvesi, iki tane filtre kahve içtikten bir saat içinde. İçtikten sonra yattım, uyudum iki saat.
Kahvaltı?
Yok, benim kahvaltım kahveyle başlar.
Evet.
Öğlene kadar, öğleden sonra ben yemek yerim. Ama öğlene kadar sadece e, kahveler, sıvı kahvaltı diyelim.
Sıvı kahvaltı. E peki mesela yedi ya da işte sekiz kahve öğlene kadar gitti. Öğlen yemeği yendi. Ondan sonra on bir, on iki, on üç, on dört diye devam ediyor ve bu ortalama yirmi beşe kadar gidiyor.
Devam ediyor.
Peki bunların hepsi sert kahveler mi?
Ee, çoğunlukla evet. Ee, yani Türk kahvesi dışında, ben Türk kahvesini de Guatemala'nın kahvesinden yaparım. Onun dışında yani dört beş tane espresso koyabiliriz bu içtiğim kahvelerin içine. Onlar sert oluyor. Öğleden sonra daha çok filtre kahvelere geçerim. Ama öğlene kadar espressolar, Türk kahveleri, e, kuvvetli kahveler içerim. Öğleden sonra daha çok filtre kahvelere geçerim. Saat yedi sekize kadar filan.
Peki kahve e, hani enerji versin, dikkati işte en üst seviyede tutsun. Öğrenciler ders çalışırken, sınava hazırlanırken e, işte hani kahve içmeye doğru yöneldiler değil mi?
Evet.
Hani böyle bir şimdi böyle bir nesil var ve sizin oraya da geliyorlar.
Evet. Evet.
Gerçekten böyle bir uyarıcı etkisi oluyor mu kahvenin?
Oluyor, oluyor. Hele fazla kahve tüketmeyenlere çok daha fazla etkisi oluyor tabii ki. Bana soru, çok soru soruyor öğrenciler tabii. Abi bütün akşam ders çalışacağım, espresso içiyorum ama yani birkaç tane içtikten sonra uykum hala geliyor. Onlara benim tavsiyem soğuk kahve için diyorum. Soğuk demleme olan cold brew dediğimiz kahveyi tüketin. Onun kafeini daha yüksek çünkü on iki saatte demlenen bir kahve. Yani on iki saatten yirmi dört saat arası demlendiği için kafeini daha yüksek oluyor. Onu içtikleri zaman biraz daha enerji, biraz daha uyanık tutuyor bunları.
Evet.
Aynı şey sporcuları, sporcu arkadaşlarımız için de geçerli.
Evet. E, bu, bu tür kahveler tabii evde yapılması zor.
Evet.
Hani bu tür yerlerde yapılıyor ve işte bardaklara koyularak evlere de herhalde götürülebiliyor değil mi? Hani o şekilde bir uygulama var.
Tabii tabii tabii. O kadar, o kadar, pardon sözünüzü kes, o kadar değişti ki artık bunları evde de yapma e, stilleri mi diyelim artık. Yani usulleri var yani, evde bile yapabiliyorlar artık çocuklar bunları.
Evet. Peki bir e, şimdi daha henüz piyasaya çıkmadı, deneme aşamasında ama sizin üzerinde çalıştığınız yine üçüncü nesille beraber devam eden ve buna galiba dördüncü nesil kahve denecek, kadınların güzellikte kullandıkları kolajen denen bir e, bir sıvı.
Evet.
Şimdi bunun içine katıldığı bir kahve türü üzerinde mi çalışıyorsunuz?
Bizim şimdi e, kolajen tozlarını alıp e, Wonka Kolajen'le yaptığımız iş birliğinde kolajeni bize verdikleri zaman bunlar satchel'ların içinde geliyor zaten. E, bunları biz kahveyle birleştiriyoruz. Mesela güzel bir latte'nin içinde e, kolajen tozunu koyduktan sonra, karıştırdıktan sonra çok güzel bir kahve içebiliyorsunuz. Aynı anda hem kahvenizi içiyorsunuz hem kolajeninizi de alıyorsunuz. Şimdi biz bunlar için neredeyse yirmi otuz tane kolajen kahve, kolajenli e, kahveler çıkardık, reçetelerini çıkardık. Bunlar da çok yakında e, bizim Instagram sayfalarımızda olsun, kolajenin Instagram sayfalarında olsun yavaş yavaş reçetelerini vereceğiz ve nasıl yapacağınızı da göstereceğiz insanlara. Bu evet, dördüncü nesile geçmeye yavaş yavaş başlıyoruz.
Şimdi bu evlerde yapılmak üzere hazırlanan bir kahve türü mü, yoksa e, hani örneğin işte İstanbul'da Nişantaşı'nda herhangi bir yere gittiniz, bu tür bir kahve istediniz, yine gelecek mi?
Evet. Her yerde olmayacak bu. Ee, select dediğimiz, yani seçilmiş en iyi kahvecilerde, bizim seçtiğimiz en iyi kahvecilerde olacak ama bu kolajeni çok rahatlıkla eczanelerden alıp aynı şeyi evde yapabilirsiniz. Çünkü yaptığımız reçeteler e, evde yapmasına çok uygun reçeteler. Çünkü sadece kafelere gelip içmelerine e, şey ona göre evde de yapmalarını e, sağlıyoruz. Çünkü evde çok tüketiliyor bu kolajen olsun, kahveler olsun. Evde daha rahat yapmaları için e, reçeteler çıkardık.
Anladım. Bu galiba işte hani kadınların güzelleşme noktasında daha da hani ilgi gösterecekleri bir kahve türü diyebilir miyiz?
Evet. Evet. Diyebiliriz abi ya. Kolajen zaten bu. Ee, şimdi niye beni seçtiler ben bunu hala anlamıyorum. Ee, güzellik tarafından. Çünkü bak abi yani.
Yok.
<laughs>
Bence bence o konuda hiçbir şey yok. E, kusur yok. E, e, tam bir tam bir kahveci e, görünümü var.
onu, onu tam bilmiyorum da.
Evet.
Sağ ol, sağ ol. Ama işte evet, işte evde içebilsinler. Çok rahat bir şey bu kahveler ama üçüncü nesile geçiyoruz artık. Dördüncü nesile geldik. Hatta belki onu atlayıp beşe bile geçebiliriz yakında.
Peki e, şimdi dünyamız çok çabuk değişiyor. Koşullar zorlaşıyor. Bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Bu zor koşullar ve özellikle salgın insanların kahve tercihlerinde değişiklik yarattı mı?
Abi yarattı. Şu anda insanlar kafelere gidemedikleri için eve çok kahveler alınıyor. Paket olarak kahve alınıyor evlere şu anda ve son sekiz dokuz aydır bunda çok yükseliş gördüm. Yani e, Getir'den olsun, başka e, Bu online satışlarımızdan olsun. Çok fazla kahveler tüketiliyor eve alınarak. Evde demleme yapılıyor. Espresso makineleri alındı evler için. Yani insanlar kahvesiz kalmıyor. Ee, çoğu kahveler zaten e, delivery de yapıyor. Yani sepet gönderiyor eve. E, kahve gönderiyorlar evlere. Onun için tüketim hala devam ediyor. Ee, ama ne yaptı bu pandemi? Evde yapılmasını daha ön plana çıkardı. İnsanlar evde makineler alınıyor, yeni demleme e, ekipmanları alınıyor, e, değişik şeyler de deneyip keşif keşif ediyorlar artık evlerinde.
Bu evet, bu evlerde yapılan e, kahve türünde mesela en çok tercih edilen nedir e, bu pandemiyle beraber?
Değişti yani. Abi ev, evde en çok demlenen kahveler V altmış dediğimiz e, demleme sistemiyle yapılan kahve.
Ya da hani örneğin sizin önereceğiniz, hani evde e, hem pratik hem de hani gerekli istediğiniz damak lezzetini verecek dediğiniz kahve türü hangisi olur?
E, filtre kahve.
Buradan bizi izleyenlere.
Kahve, kahve türü dediğimiz kahvenin hangi ülkeden?
Ve, ve, ve şey damak lezzeti olarak.
Valla Türkiye'de e, benim gördüğüm Guatemala'lar çok uygun oluyor damak tadına. Guatemala'nın kahveleri veya Kolombiya kahveleri veya Etiyopya'dan gelen e, Sidamo'lar, Yirgacheffe kahveleri daha uygun. Ama evlerde en e, rahat yöntem yapmak için e, öğütülmüş kahvenizi demlemek veya altmışlarda veya Chemex'lerde demlemek. En rahat metot bu.
Peki son soru, kahve galiba işte petrolden sonra en büyük ticaret aracı. Mesela nedir e, bizim Türkiye'deki bunun e, tüketim miktarı bir yerden bir yere geldi herhalde. Arttı mı, eksildi mi, nedir?
Tabii tabii. Abi valla e, benim yani ben sektörde neredeyse otuz seneden fazla bu sektörün içindeyim ve girdiğimden beri dünyanın en büyük ticareti e, kahvedir. E, petrolden sonra kahve, yani yağ, oil'den sonra yağ şeydir. Türkiye'de ben geldiğimde sekiz sene evvel adam başına neredeyse iki yüz grama kadar düşüyordu. Şu anda o adam başına neredeyse bir nokta iki kiloları geçti bile. Bu yedi sekiz senede çok büyük bir artış. Zaten bunu görüyorsunuz yani e, Türkiye'nin en hızlı büyüyen sektörü kahve sektörü. Yani her yerde kafeler açılıyor. E, onun için çok büyük, yani neredeyse bir kilo arttı adam başına.
Evet. Peki, e, çok teşekkür ediyorum. Kahveyle ilgili e, çok değerli bilgiler verdiniz.
Her zaman.
E, e, yine birlikte olmayı umuyor ve diliyoruz ve size kolay gelsin diyoruz.
Çok sağ olun. Ne zaman isterseniz buradayız abi. Çok çok memnun oldum.
Ben de, ben de çok teşekkür ediyorum. Efendim, ben de iyi bayramlar diliyorum tekrar.
İyi bayramlar herkese.
Efendim, konuğumuz kahve dünyasının çok içinden bir isim. Sam Çeviköz'dü. Yeniden birlikte olmak umut ve dileğiyle.
Teşekkür ediyorum.